Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra ikon paketi açıyoruz. Önce şu günlük girişlerimizi yapalım. Takımda şey yoktu lan geçene kadar. Gümüş oyuncu yoktu. Yani gümüş oyuncu yok. Hepsini bitirdiydim oyuncular. Bugün on beş aldım ama on beş oyuncu aldım bugün. Sen ikon açıyor musun bugün? Açak açak bugün. Ben Alex Garcia'yı gönderiyorum gönderiyorum geri geliyor. seksen üç artı da varsa süper olur. Paslanmışım, yavaş yapıyorum. Biraz daha hızlanmam lazım. Ee, şey diyorsun değil mi? Oyuncu değiştirme. Ona bakamıyorum şu an şeyden dolayı, adı neydi? Ee, bir tane oyuncu veriyorum şu an. Günlük gümüşleri falan yapıyorum. Günlük gümüşlü oyuncu yok hadi. Çok kolay geliyor lan şu an bana. Sen ne yaptın? Alıştın mı arabaya? Sen sürüm. Evet diyorum ya işte. Kaç saat sürdü? Üç buçuk saat. İki buçuk mu? İyi. Şey hız falan nasıl? Yani kaç basıyor? Sabitleyiciyi de koydum. Hadi oğlum hadi ya. Hala sizi açması çok sıkıcı ama ya. Şey yok mu? üç paket aynı anda açmak istiyorum ya ben. Seneye de onu getirsin. Bir tane öyle açıyorum. Tamam. dört tane öyle açıyorum ya. Dün şey yapamadıydım. Adı neydi onun? Haftanın oyuncusu yoktu. Gittim aldım bir tane. Ha bitti valla. Promosyon paketlerinde var mı otuzluk falan?
Abi ikon açıyoruz arkadaşlar. Gereksiz şey. İşbaşı ne zaman? Ha iyi. O sıra dört aydır yatan ben ama. Yo mecbur düşünüyorum. Ha, adamlar şey yapmıyor. İlk maaşını kesiyor bir yerden sonra. Zehir ya. Şu YouTube'u dört bin yapak ben onun ondayım şu an. Bronz ver bronz. Şey çok güzel oluyor ya bu gümüş yükseltmeden şey geliyor ya. Team of the Week geliyor. Harika bir şey. Gelmiyordu kanka ama bana daha önce. Ha, açacağım bugün iki tane ikon görürsün şimdi. Açayım bir sana Zidane'ı. Bir Ronaldo gelsin de bak sen ortalığı nasıl ayağa kaldırıyorum ben. Ronaldo gelsin sabaha kadar FIFA oynamayanın. Sabah altıya kadar FIFA oynayacağım. Ronaldo gelsin. Mami daha bilmiyor bilgisayarın geldiğini. Söylemedim. Büyük altın. Dün on bir altın var ya, on bir altın yetmiş sekiz üstü mü ne? Oradan Foden çıkarttım abime. Kendime kendime de şey çıkarttım işte. En-Nesyri amına. Şeyi çok sevdim ama var ya. Al Ocaravun var ya. Şey çok kötü. Rivaldo çok kötü. Sadece frikikleri çok iyi. Devil var solda, o da çok iyi. Tonali harika. on iki on sekiz.
Yeni görevler gelmiş, onlara baktım mı? Belki de sen. Yok lan yok, şeyden diyorum. Geçen haftadan, ondan önceki haftadan olan görev. Ben yeni görüyorum yani. Sen görmüşsündür de. <laughs> Ben yeni görüyorum. Şey var işte. Adı neydi? Squad Battles'ta dört maç yap. Rivals'ta üç maç yap. Lan oğlum sesi almıyormuş o. Daha bir şey. Önemli ses. Senin sesi komple almamış kanka şimdiye kadar. Düşün.
Sorun değil.
Daha iyi desin. Ama ikon kadın çıkarsa var ya, bu gece FIFA'yı kapatıyorum.
İnandın mı?
<laughs>
Ola, o yani olacaklar bu.
Şey değil mi böyle ham geliyormuş bana mı? Çöp ham.
Keşke ya <chuckles> ama da çöp diyen de ne bileyim.
Ha kadın ya.
Otur, ot- otursun evinde örgü örsün anasını.
Forvet'i kadın. <laughs> Immobile geldi. Daha vereyim sana. Sonra bitiyor zaten. Bir tane ikonu abime açtırayım. Sevinsin. Ademir o açta golüyle yendim de.
Zoruna gitmiştir.
Videoyu izlersin kanka <laughs> zaten. Bronz.
Hadi açıyor mu?
Dur daha şey ikon değil. Daha altın oyuncular falan yapıyorum kanka.
Ya oğlum bu ne böyle ya?
Ya senin acelem var. Sen açsana. Allah'ım ya. Sen de açmayayım.
Benim biri gider de bitmesine bir günü varmış da yarın nöbetçiyim. İkinci çıkmaz ya.
Bugün oyna.
İlk
iki üç oyna bugün.
çıkmaz kanka ya.
Bence ne yap biliyor musun? seksen bir artı görevi gelmiş. Gördün mü bilmiyorum. Onlara oyunculara bas kanka.
Yani seksen bir duble ediyor.
Aynen. Başka var mı yükseltmeler? Bakalım şu. seksen bir dubleden devam kanka biz.
seksen beş double varmış da ne istiyormuş o?
Aa, seksen beş çok kötü. seksen dört.
Yok lan seksen iki. Bir tane seksen dört istiyor.
Heh, tamam.
Geri kalan seksen üç diyor. İyi. Gel lan buraya.
En azından <laughs> gel lan.
Abi benim şeyim çok. Durum çok.
seksen iki benim de çok. Nadir oyuncu altı tane nadir istiyor. Kanka bu ne ya?
Ben de şey yapıyorum. seksen bir üstünü yapıyorum da nadir istiyor. Bir tane yaparım daha da yapmam.
Hangisini yapıyorsun?
Şey e, seksen bir artı iki var ya.
Hmm.
Bir tane yaparım daha da yapmam. Bunu yapacağıma diğerlerini yap. Hadi şuradan ver bir doksanlık. Bakalım gidelim. Ha, sonra da ikonları yapalım ya. seksen bir artıdan arkası yanmadı. Mane mi lan? Çöpün bir ne koyayım. Verdiğim adam geri geldi ya. Oo, seksen bir veriyorum seksen bir geliyor ya. Bu oyunun anasını avradını. seksen iki yap dedim değil mi? Oğlum seksen iki seksen üç istiyor ya bunlar.
Tamam. Oğlum yok mu? Kullanmıyor zaten.
<laughs> Var.
Allah Allah.
Bir sürü.
Benim de bir sürü.
Ama şeyi bekledim ben bugün. seksen iki artılar geliyor ya, gelmedi bugün.
Tüh ya.
Aman aman. Telefondan pozisyonu yoksay çok güzel oluyordu.
Anasını seksen dördüm hiç yok mu la bir tane yok mu? Vay anasını.
Ne oldu, seksen dört mü yok?
Hmm, hiç yokmuş. İki satın alayım.
Ben orada hep Vlahovic'i alıyorum ya. Niye bilmiyorum ama.
He, Vlahovic var. Alayım da ben hiç şey yapmadım la.
Oyuncunun kopyası var diye alamaz.
Hadi.
Aa, R bir R bir hala bozuk kanka.
Hmm.
Affedersiniz. Kaç gündür yüz parayla geziyorum ortalıkta.
Ananı Vlahovic seksen bir kaç para oğlum bu?
Şeye bak, Aka,
dört dört bin.
Ake'ye falan bak.
Ulan pahalıymış oğlum bu dört bin bu kadar ediyor muydu bu?
Şey belki o görevden dolayıdır ya. yedi yüz tane seksen ikim var. Abartısız bak. Çok oyuncu.
E şimdi şeyde sıçacağız değil mi kanka? seksen beşte sıçacağız. Bakalım. Tamam. seksen beş üstüyü açıyorum. Hadi hiç Alex Garcia. Buyurun gidin. Bir tane mi veriyor, bir tane mi veriyor?
Bilmiyorum ki bakmadım.
seksen beş artı iki. Hadi oğlum. Yan arkası yan, yandı. E O. Amerikalı. Marta mı lan? Kadın. Lavelle yanında da Alaba verdi. İyi. Lan bu ikon için çok iyi aslında ha. Nelson geldi. Kimi alıyorsun sen?
Kanka Caruso diye bir oyuncu. İki buçukmuş lan. Vlahovic dört K oğlum.
Orada öyle yazıyor da bir bakıyorum daha fazla çıkıyor ya.
Ben zarara girmiş.
Futbin'de yazıyor mesela. seksen yedilik kadro oluştu.
üç üç K'ya aldım.
E ne oyuncular varmış. Harbiden yani.
seksen beş iki tane veriyor kanka. Bakayım ne verecek.
Aynen aynen aldım aldım onu. Alabayla Lavella verdi işte.
Ara ne? Arabayla?
Lavella diye bir kadın var da. Abi illa istiyorsun değil mi onu? Biri istiyor. Bir güzel en azından birkaç tane seksen ikilik verdim de.
Ananım yanmadı. iki tane seksen beş verdi. Vay ebesine geçti.
<laughs> Ya.
Okuyayım ya. Vay kahpenin evlatları.
seksen iki artıdan arkası yandı. Satılabilir. Sol bek. Kadın. Konu açıyorum kardeşim. Oha! seksen iki arttan seksen yedi çıkarttım lan. Ya kardeş.
Güzel.
Da kullanırız ha. Satılabilir de satmayacağım. Bir tane Ginter var bek. Aa ben ama bir tane daha yapacağım onu düşün.
yedi tane seksen beş seksen ikilik veriyor. <laughs> Olur diye hiçbir şey olmadan. Zaten tam seksen. Tam kar kararında yap. Ah. Hadi oğlum Jumbo'dan şuradan da ver lan bir şey. Güzel bir şey at lan. Ama ne yapayım? Sen yapıyor musun?
Yapıyorum ha. seksen beşli bir tane daha yapıyorum.
seksen beşli yapıp bitiriyorum kanka. Sonra bir tane daha ama.
Aynen.
<laughs> Geçen telefondan sıkıntıdan şeyleri sattım. Stadyum üyelerinin hepsini sattım artık. Sen düşün. Team of the Week istiyor bir tane. K K G alındı. Kanka hazırsan ikon geliyor.
Dur bakayım. Tamam.
Evet, ikon açıyoruz. Dur önce küçük üst paketi açayım. Var mı arkası?
Hazır mıyız?
Hadi bakalım.
Direkt söyleyeceğim ha. seksen yedi artı ikon. Kadın anneni avradın ya. Ne dedim ya? Kanka.
Ha.
Oh.
Ne kanka? Ne geldi?
Bakıyorum. Smith.
Bilmeden.
Ananın amını Smith'liyim ya.
Doch orta saha.
Yok forvet seksen dokuzlu. Kanka ne alaka ya? Tek işime yarayan yanı free kick atıyorum. doksan K.
Hayırlısı be.
O kadar da heyecanlandık ya. O kadar da heyecanlandık.
Diğeri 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 diğeri.
Daha dur diğerini yapmadım ya.
Ben açacağım.
Beşim ya. Bakalım yapabileceğiz mi amına?
Oğlum iki tane açacağım dedim, ben de güvendim.
Açacağız ya, dur acelemiz.
Ne acelesi kardeşim, saat olmuş on.
Senin suçun, geç geldin ama.
Anca işte be.
Laf etmiyoruz kardeş.
Oğlum bir aydır bilgisayarın yok. Asıl geç gelen kim?
Ben ama elimde olmaya sebebi. Sen akşama kadar neredeydin?
<laughs> Ay.
Aa yine seksen. Vay vermeyeyim lan. O benim az heyecan. Ter Stegen mi Courtois mı? Hangisi sence?
Courtois tabii ki de. Vermek ol ver, vereceksin mi yoksa alacaksın mı?
Hı hı aynen. Vereceğim vereceğim. Vereceğim.
Ter Stegen'i vereceksin.
Lan şimdi niye olmadı bu? Oo. Sen... Oğlum daha demin seksen yedi olan kadro seksen yedi olmuyor.
Bakalım dört tane seksen yedi ve üstü gelirse kanka ben ikonu açarım gibi duruyor.
Hayır abi çok saçma ama. Ya var ya illa akıl oyunu yaptıracak. Açarsın açarsın. Ben de açarım sen de açarsın. Ya şey çok kötü ama. Mesela benim geliştirmede adamım var, veremiyorum onları.
Ben şu an şeylerle seksen yediyi nasıl yapıyorum biliyor musun? seksen iki veriyorum, seksen bir veriyorum, öyle yapıyorum.
Nasıl? He, karışık veriyor.
He, orada da paketten veriyor. Kadın. Abi kadın. Aha en azından arkası yandı. Ne o? Brazil. Altı onu. Milan seksen sekiz. Oha. Ne oluyor oğlum bugün? İkondan daha güçlü kart geliyor lan. Kevin De Bruyne oynar mısın? Oynamazsın. Vermek. Ya R bir L bir var ya ananı şimdi. Sen şu Bellingham'ı verdin miydi kanka? Verdiydi ya oyun Bellingham.
Yok. E yok seksen duruyor kanka.
Niye duruyor lan o?
Niye durmasın?
Ya işine yarıyor mu ki?
Yok kanka, onu vereceğim bir sürü oyuncu var zaten. Hiç vermem. seksen dokuz olarak. Oğlum vermem lan, iki yüz yirmi yedi K şeyim var. Jetonum var. Ananın tem ikon açtım lan yanlışlıkla.
Ne?
Anasını ikon açtım yanlışlıkla. M O İtalyan.
İyi.
Anam Baggio mu geldi la? Ulan yanlışlıkla açtım ya.
Kim geldi?
Zola geldi. Anasını yiyeyim ya. Leş gibi attı.
Kim anlamadım ki.
Zola seksen yedilik Zola geldi. Anasını yüz K.
Olay iyi lan.
Yok oğlum yüz K ya. Anasını yiyeyim.
Yüz kaybı emmi.
Ananı yiyeyim ya. La yanlışlıkla açtım.
E kardeş laf atmayacaksın. Oyun yorma adam oğlum.
Neyse geç Zola seksen yedi. Oğlum benim kadrom iyi lan ama. Ha seksen beş yandı. seksen. Ananı yiyeyim. Vlahovic geldi lan seksen dokuzluk.
Ney?
Ama seksen dokuzluk Vlahovic geldi seksen beş.
O nereden geldi amına koyayım şimdi ya?
<laughs>
Ha bu balı biraz değiştiriyor.
Ya para etmiyor kanka la.
Para etmesin seksen dokuz ama.
yirmi K falan.
Biz burada parasını hiçbir zaman olmadık ki.
Ya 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 bak bir tane daha açtım babacım.
Ben ikon açıyorum ya. Bir tane daha ikon aç. Kadın arkası yandı mı yanmadı ki.
Hadi aç. Osman Grelli. Konuyu bir açayım bak.
Ha promosyon paketlerinden yok mu şöyle otuza kırka bir şeyler ya? Güzelim.
Kanka benim kadrom iyi la ama. Anasını yiyeyim.
Benim kadro da çok iyi ama mesele şey değil. Mesele ikondan güzel bir şey atmaz. Kadro şey değil ki. Elleri de bitirdik.
Benim ikinci ikon kim gelir sen?
Kanka bende satılabilir bir sekiz yüz kart bir kart var. doksan birlik sağ kanat oyuncusu.
Niye satmıyorsun? Kanka bende bir Mitrovic var.
Oğlum.
Böyle bir oyuncu yok. Defans Mitrovic ama.
He bil, tamam biliyorum biliyorum.
Aslında ne işim var burada?
Neyse lan oğlum. Ulan keşke bir tık daha güzel vereydin ya.
Daha şöyle oyuncu beğenmemezlik yap. Keşke bana kadın gelmeseydi de o gelseydi.
Zola, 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 Zola.
Oğlum taptan oyuncusu yok ben. Şey vereceğim. Tot var mı tot? Bir tek Irene Paredes var, o da seksen dokuzluk. Ha benim yüz yani. İki ikon bir arada. Bir de kampanya oyuncusu var. Bunu da açarız. Oo. Tam
Bende de varmış lan Mitrovic seksen yedilik stoper.
Dep o kanka mükemmel bir şey var ya. Küçük üst düzey, hadi bana ver şuradan güzel bir şey.
Benim şeyim iyi ya.
Arkası da yanmadı. Ha En-Nesyri yanar mı arkası amının? Bunun götü yanar anca. İkonu bekletiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci ikonu açıyoruz. Bazıları açamıyor, biz açıyoruz. Bastım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Arkası Santrafor İskoçyalı. İskoçyalı santrafor mu var lan?
Rush mı? Yok. Dalgıç mi? Dalgıç mi?
İskoçya kanka, bilmiyorum ki. Dalgiş.
Oy.
Dalgiş.
İyi attı, iyi attı.
Falsocu bir de kanka, bir de falsocu. Amına koyayım, çift forvete döneceğiz neyse.
İyi attı, iyi attı.
Bunları kaydet. Bunlar shorts olarak gider YouTube. Evet arkadaşlar, iki tane ikon attık. Açtık. Kaç kaç K ki bu Dalglish?
Bak bakayım.
Ha ben ama çift forvete döndüm.
Dalgıç iyi kanka, temiz.
Aa bir de zayıf ayağı da beş.
Kaç kaymış?
Hemen bakıyorum. Nasıl bakıldığını unuttum. dört yüz seksenmiş.
Temiz oğlum oynar.
Oynar oynar.
Hem de ne oynar, hem de ne oynar anasını.
Çift forvete dönmek lazım. Kanka dört iki dörde ne diyorsun sen? Hiç oynadın mı öyle?
Kanka dört iki dört şöyle. Oğlum orta sahan çok zayıf kalıyor ya. Hiç oynamadım da geçen seneler geçen sene oynadım da. Kanka orta saha çok zayıf kalıyor ya.
Ama işte bende de o kadar gıcık ki herkesin forvet yani.
Oyun.
Kanka forvet mi?
Ya şey olarak mesela e, bende bir adam var. Hepsinden güçlü şey adı neydi onun ya? Nunes. Dalglish'ten daha iyi özellikleri amına. Neyse arkadaşlar iki ikon açtık. Bir de kampanya açabilir miyiz? Kampanya açamayız. Hoşça kalın, bay bay.